Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Gül. Bugün sizlerle UFO Tycoon çekiyoruz Roblox'taki. Ben yanında İbrahim'in yanındakiyim.
Bu bir
Oradan İbrahim olacak.
Evet, bu mesela gördüğünüz kırmızı şartlı o, mavi şartlı ben. Uzun boylu ben, kısa boylu ben. Boyumu uzattım.
Benim de mekanım var. Ben mekanımı yapmaya gidiyorum. Bay bay.
Abi senin uzay gemine binebilir miyim?
Uçtu.
Şimdi arkadaşlar abimi ziyarete gelirim mi?
Elif.
Abi sana geliyor, misafirliğe geliyor, taş falan ısrar edersin. Hamburger al çabuk.
Niye?
Arkadaşlar şöyle bir tane hamburger adası var. Oradan hamburger alabiliyorsunuz. Bakın tam İbolo Mibolo'nun yanında, yani abimin. Abimde bütün uzay gemiler var diye biliyorum. Sadece
Bu UFO 800 Robux'a UFO mu olur? Tövbe yarabbim, tövbe tövbe sure.
abimde biz uçan bir tane motor aldılar. Uçan motor.
16. Daha var ama.
İşte bütün UFO'lar var diye biliyoruz. Öyle değil mi abi?
Ay, bana mı geliyor?
Evet. Kendileri istediler. Senin çarkını da bir göstereyim. Şuram arkadaşlar üstteki şeye başında iniyorsunuz. Roketten.
Aa geliyor. Merhaba merhaba.
Dur dur. Park yere, park yere izin al.
Beyefendi gelin şuraya park edin, park edin, şuraya park edin.
Ettim ben.
<laughs>
Şimdi bakın o az önceki uzay gemi oydu. Bu gözlük paralı olduğu için yok. Abimde bu var. Bende de o var.
Neredesin sen? Uçtun.
İşte burada.
Ben hız basmayı mı unuttum acaba?
Bir de abimde şu var. Bu çok hızlı bir tane roket. İbola mi bolalı.
Neredesin?
Bakın bu abi şunu bir çağırabilir misin?
Tamam. Çağırayım gelin.
Abi şu roketi bir çağırabilir misin? Gösteremiyoruz. Kısa kardeş. İşte bir de bu var. Tabii abimin.
Ama tabii ki de gerçekte öyle değil İbrahim. Gerçekten ben senden uzunum.
Yo, ben boyumu uzattım ama. Dur dur. Aa, ben öldüm. Komşu uzay gemimi getirsene.
Tövbe. Getiremiyorum.
Arkadaşlar bakın. Bu sefer 90 tane like 80 tane de şey istiyorum.
Ben de şöyle Jelp'e gideyim. Jelpçi. İbrahim uçak uçuyor.
80 tane de abone.
Diğer Nuba bir uçak uçuyor.
Ne?
Diğer Nuba bir uçak uçuyor. Buradaki Nuba.
Ne bana? Abi bacon o ne bu?
Evet, doğru belki.
Arkadaşlar bakın.
Şuraya.
Buraya geliyorsunuz. Buna böyle basıyorsunuz. Hız veriyor. Buradan para çekiyorsunuz. Burası 3 kat. Burada hiçbir şey yok. Burada bu kadar. Burada uzay gemilerimiz var. Benim çok da yok.
Şöyle burada oturup 3 hamburger yiyeceğim.
Doğrusu. Buradan da para çekebiliyorsunuz. Burada motor var ama bu uçamıyor. Göstereyim mi?
Şurada şöyle oturup 3 hamburger yiyeceğim.
Göstermeyeyim.
Gel sen de İbrahim. Çok lezzetli.
Tamam. Abi ama ben oyun...
İkincisini yiyorum.
Abi tamam, sen öyle yap, birazdan buluşuruz. Ben oyunu anlatıyorum. Burada yatamıyorsunuz. Burası özel ekibin yeri. Ekibin yeri. Ekibin yeri. Burası kimin yeri? Burası kimin yeri? Burası birisinin yeri.
Şöyle
Ha bu arada abim bilgisayardan oynuyor.
üçüncü hamburgerimi yiyip gideceğim.
Abi sen bilgisayardan oynuyorsun değil mi? Arkadaşlar da duysun.
Ya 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 ya. Niye bilemiyorum.
Ekip, ekip, ekip.
Rokete.
Meteor düşüyor, meteor düşüyor. Uzaktan uzağa meteor düşüyor.
Uzaydan uzay meteoru düşüyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Biri buraya.
Uzay
Abi biri benim biri bir yere uzay gemi için park etti. Ben onu belediye şikayet edeceğim. Beni öldürdü.
nasıl?
İttirdi işte. Şimdi gidelim şuradan.
Uzay meteoru düşüyor.
Abi şimdi beni bekle, ben gelirim.
Uzay meteoru düşüyor.
Abi ben geliyorum, bekle.
Hadi hamburgercide buluşalım.
Aa, o benim gemimmiş. Kendi gemime koyuyorum. Kendime gidiyorum.
En hızlı gemini al gel.
Hamburger'de de buluşalım. Oho abi sen hamburgere gelmişsin bile.
Evet. Sen beni yavaş mı sandın?
Bekle. Ben de orada değilim. Tıt tıt tıt. Ya sen kendi takımının orada o değilmiş. Gördüm seni arkadaş.
Hayır. Buradan park edersem yine binemem. Bak. Buradan ineceğim. Ben gidiyorum. Hamburger yiyeceğim.
Abi ben de geldim.
Aa, geldi. <laughs> Gözüm üstünden fırladı. Ay, yere çarpıyorsun ya.
<laughs>
Ben şöyle bir tane hamburger alıyorum komşu. Gel hadi oturalım komşu.
Uzaylıdan arıyoruz arkadaşlar. Basılı tutuyoruz. Nam nam nam. Arkadaşlar bakın dediğim gibi.
Benimki bitti, ben yine alacağım.
Benimki bitti.
Ben bir tane daha yiyip geliyorum. Üç ısırıkta bu. İbrahim, ben kendi mekanıma hamburger götüreceğim.
Ben denemiştim, oluyor abi.
3 kere ısırınca hamburger bitiyor. O yüzden.
Abi ben götürüyorum, hazır mısın?
Ben de götürüyorum.
Sen de götür.
Ben şu anda mekanıma gidiyorum. Ya yanlışlıkla yedim <laughs> bir tane.
O zaman iki ısırıkta biter. İniş yapılıyor. Kule kule iniş işte.
Aa İbrahim getirdim.
Öyle bir şey var ki ben denemiştim. Arkadaşlar parama bakın. 49.000.
49.999.
Hoppala. İniş işini getirdim. Nam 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 nam.
Accept. Sheep. Yere
55. 5000. Her şeyi yapıyorum şimdi, doşuyorum. Birazcık oynadık bu arada oyunu.
birazcık değil, baya baya anladık.
Abim baya baya oynadı. Biz baya baya oynadık. Bilgisayardan çok oynuyoruz.
Aa, 180 bin param oldu.
Buralarda bir şey.
Ben yine de param geldi.
Abi uçan motor çok hızlıdır ha. Mekanıma gelirsin. Geç basıyor.
Eminsin geç basacağını.
Adamda görmüştüm ben.
Bir para daha istiyor. 3000. 3050 para.
3500. Lazerlerimizi koyuyoruz. En önemli şeyler sanki.
Evet, tamam. Şimdi gelip şuradan şu pet alayım. Ah!
Kaç para?
1 milyon.
Bir katrilyon.
Evet. 1 milyona niye yaparsınız arkadaşım? 1 milyona niye? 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 Ben görünmez büyüyorum.
Bari 50 milyon. Bari 50 bine yapın ya şunu. 100 bine yapın daha iyi arkadaş. 1 milyona, 1 milyon olur mu hiç? Abi gel sana ben 53 bin para göndereyim. Para açtım var bak.
Aa, gitti. Neyse burada videoyu bitirelim artık. Ben geleyim mi? Yanına.
Dur abi gel. Bir de arkadaşlar son bir şey deneyelim. Abi şurada dur bakalım ateş edecek mi? 1 milyona, 1 milyona, 1 milyona, 1 milyona. Her şey bir, bir katrilyon.
Bu sefer farklı bir şeyle geliyorum.
Evet, 20 binlik.
20 bin mi 70 binlikle geliyorum ya.
70 mi? Hoba arkadaşlar burada bitirelim mi? Abi gel.
Hoppa. Güzel.
Abi gel çok çok iyi bir tane yerde bitireceğiz.
Hoppa.
Gel.
Anladım. Sana da gelmişken sana da bir tane hamburger alayım.
Allah Allah, iyi edersin. Arkadaşlar boyum çok uzadı, ağırlık yapıyor.
İbrahim şeyde mi bitireceğiz mekanın üstünde?
Gelince anlarsın.
Nerede?
Niye? Niye?
<laughs> Bak şunun tam köşesinde. İşte tam burada.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Arkana bak. Tamam, senin öyle bakarsın.
Görmüyorum.
Dur, şuradayım bak. Bak şuradayım.
Yok.
Abi ama ilk önce bir şey deneyeceğiz. Gel.
Tamam ama ilk önce bir şey yapacağım.
Abi gel şur.
Yine düşüreceğim. Duruyorum burada böyle.
Üstümü indir. Üstüne üstüne üstlük sağlık. Nam nam nam.
İbrahim, çalıştırsana makineyi.
Nam nam nam. Tamam.
Basılı tut makineye. Ben gidiyorum.
Tamam, böyle burada dur. Olmuyor.
Basılı tut.
Başarılı tuttum zaten.
Şimdi bas bir kere.
Bastım bir kere, olmadı.
O zaman makine çalıştır.
Abi gel.
Ha, İbrahim şeyini al gel. Gemini al gel, yukarıda bitirelim.
Yo, burada bitirelim. Burada daha var.
Yukarı.
Bak burada daha havalı olur.
Yukarı. Yukarı.
Tamam.
Yukarı.
Video durdurup gelelim mi?
Hayır.
Benim uzay gemi bir yerlere uçmuş.
Buraya gideceğim inşallah.
Abi gel uzay geminin üstüne. Arkadaşlar yukarıda bitiriyoruz.
Evet İbrahim şöyle yap. Gel şuradan şöyle yapalım. Gel. Şuradan şöyle çekelim ki mekan da görünsün.
Evet abi, içinde atlayalım tamam mı?
Gel hadi İbrahim.
Bitmek yere. Buraya gel.
İbrahim. Önüne bakacaksın ama, tamam mı?
Tamam, bir sonra da atlarız.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz herkese. Ve like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve bye bye.
Ben atladım. Atladık.